Arkadaşlar, herkeslere çok ama çok selamlarım olsun. 7 Kasım Cumartesi gününün günlük mesajlarıyla karşınızdayım. Günün yap yapma ve engeller mesajları nelermiş, bunlara bakmak istiyorum. Şimdi şöyle hemen bir bakış atalım. Destemi kesiyorum arkadaşlar. Bakalım bize gelen mesajlar neler olacak. Hemen öncelikle şöyle destenin altındaki mesajı alayım. Gününü yap, yapma ve engeller kartını aldıktan sonra sizin de seçmeniz için birer tane kart hemen aşağıya koymaktayım arkadaşlar. Açılıma başlamadan önce bildiğiniz üzere söylemek istediklerimi de söyleyeceğim bir yandan. Arkadaşlar lütfen eğer kanalımı hala takip etmiyorsanız kanalımı takibe almayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Yorumlarınızı da beklemekteyim arkadaşlar. Bir şey daha söyleyeceğim. Bir takipçim sağ olsun parasal konularla ilgili tekrar bir açılım yapmış ama özellikle borç konularıyla ilgili olarak ben şimdi buna yönelik olarak aslında bir açılım, kısa bir açılım bugün yapıp yüklemeyi düşünüyorum. Ama günlük açılımları da özellikle takip ederseniz ve genel olarak yaptığım hani bazı açılımlara sadece aşk konusuyla değil genel konulara yönelik olarak yaptığım açılımları takip ederseniz zaten bu bahsettiğiniz konuyla ilgili ben uyarılarımı yapmıştım. Hani üst üste tekrar aynı konuları yapmayı sevmiyorum ama takipçimi kırmak istemediğim için bu sefer bu verilen borçlarla ilgili olarak bir açılım yapacağım arkadaşlar. Ama gene de bu tarz sorularınız varsa aklınızda günlük mesajlarımı özellikle ekstradan dikkatli olarak dinlemenizi sizden rica ediyorum. Çünkü günlük mesajlar içinde zaten pek çok uyarılar yapıyorum ki önceki dönemde borç para vermeyin diye defalarca söyledim. Yani bilmem anlatabildim mi? Hani bazı sorularınızın cevapları hani bu günlük işler içinde olan cevaplar hani zaten bu günlük açılımlarda mevcut arkadaşlar. Bunu da tekrardan hatırlatayım. Şimdi sizlerin seçmesi için hemen şöyle birinci destemin üzerine bu lila şişeyi koymak istiyorum. İkincisine bu pembeyi koymak istiyorum.
Üçüncüsüne de arkadaşlar bu koyu rengi koymak istiyorum. Siz destelerden birisini seçerken ben de sosyal mesajlarımı vereyim bir yandan. Bu arada ağzımı bozmayayım <laughs> diyorum ama arada eğer gürültü duyuyorsanız bildiğiniz üzere bazı insanlar hani kapısız yerden geldiği için kusura bakmayın diyeceğim. Yapabileceğim şu an bir şey yok. Arada böyle gürültü kirliliği oluyorsa da gerçekten ama gerçekten kusura bakmayın arkadaşlar diyorum. Ve hemen sosyal mesajlarıma geçiyorum. Arkadaşlar lütfen kapılarınızın önüne, bahçelerinize, mahallenin sakin köşelerine sokak hayvanları için bir kap su bir kap mama koymayı unutmayınız. Ayrıca arkadaşlar hem etrafımızdaki insanlara buna teşvik edelim hem de mümkünse de özellikle önümüzdeki dönem kış döneminde geçici de olsa hayvanlara yuva sahipliği, yuva vermeye özen gösterelim. Evimiz, balkonumuz, bahçemiz, boş dükkanlar veya kömürlük gibi yerlerde olur arkadaşlar. Onların sığınabileceği ortamları hazırlamaya özen gösterelim ve bu etkinlikleri yaparken de çocukları da yanımızda bulunduralım. Hani hem hayvanlardan korkmak, tiksinmek, nefret etmek, en en kötüsü onlara zarar vermek yerine onlar için bir şeyler yapmış olurlar. Hayvanlardan korkmamaları gerektiğini öğrenirler. Hayvanlarla nasıl ilgilenilmesi gerektiğini öğrenirler. Hem de merhametli insan olurlar arkadaşlar diyorum. Ve geçiyorum diğer mesajıma. Lütfen siz de gün içinde yarım litre, 1 litre, bir bardak, 2 bardak da olsa fazladan su içmeye özen gösteriniz. İçeceğiniz suyu arkadaşlar öncesinde içmeden önce dualarınızı, niyetlerinizi, dileklerinizi okuyup üfleyebilirsiniz. Ve sonrasında bu suyu içtiğinizde Allah'ın izniyle niyetlerinizin, dualarınızın enerjilerini de kendi vücudumuza almış oluruz ve ayrıca suyun arındırıcı ve şifalandırıcı etkilerinden de faydalanmış oluruz diyoruz. Ben şimdi suyumu içtikten sonra hemen günün mesajlarına başlıyorum arkadaşlar. Bakalım günün yap enerjisi neymiş? Azize kartı geldi. Yapma kartında denge kartı geldi. Engellerde aşıklar geldi ve neden üçü de büyük arkana kartı geldi? Ben de şaşkınlık içindeyim. Gizlide kalan mesajdaysa da arkadaşlar kupa dokuzlusu geldi. Şimdi Azize kartının yap kısmında olması arkadaşlar bugün, aslında bugün de değil bu süreçte önümüzdeki günlerde de bizim daha ziyade pasif enerjilerde kalmamız gerektiğine yönelik bir mesajdır arkadaşlar. Çünkü olayları hem gözlemlememiz gerekmekte hem de bütün kartlarımızı açık oynamamamız gerekmekte. Çünkü karşımızdaki insanlarda da arkadaşlar her şeyin açık seçik ortaya konmadığını görmekteyim. Biz gene gizlide kalmaya özen gösterelim. Her şeyi ifade etmemeye özen gösterelim. Bizim de bildiğimiz şeyler var. Bunları hemen herkese anlatmayalım. Pasif kalmak burada önemli. Olayları gözlemlemek önemli arkadaşlar. Azize kartı daha böyle Mesela bir imparator gibi değildir. Hani öyle çok aşırı dışa dönük, mücadeleye giren bir insan değildir. Ama hani düşünmekten ve olayları incelemekten de çekinmez arkadaşlar. Bu dönemde gene aklımızdaki sorularla ilgili olarak da bilgi toplamaya da özen gösterelim. Yapma kartında gelen denge kartıysa da arkadaşlar burada işte hem olayları hem olaylar açısından hem insanlar açısından böyle arada köprü olmamamız gerektiğine yönelik bir mesaj. Bakın burada kendimizi geri çekelim dedim. Buradaysa da gene köprü olmak için emek harcayan, bir şeyleri yapmaya özen gösteren bir birey var arkadaşlar. Bundan uzak duralım. Ve de kendimizi duygusal olarak boşlukta, duygusal olarak böyle sıkıntılı enerjilerde hissetmemeye de özen gösterelim. Bu da bizim için çok ama çok önemli. Ve de arkadaşlar burada ya bazen etrafımızdaki insanları gözlemlerken biz de böyle onların yaptığına karşılık bir şeyler yapalım. Hani onların yaptığının altında kalmayalım, hemen cevap verelim istiyoruz ya. İşte bugün bu tarz enerjilere de gene bu dönemde pek girmeyelim. Çünkü burada kendimizi geride tutmak her zaman önemlidir demiştik. Engeller kartına gelip baktığımda ise arkadaşlar aşıklar kartı geldi. Burada bu konuyla ilgili olarak dedim ya bilmediğimiz şeyler de söz konusu olabilir diye. Aklımızdaki insanların veya iş konusuyla ilgili olarak bağlılıklar, anlaşmalar, başka bir birliktelikler, beraberlikler söz konusu olabilir. Bu birlik ve beraberlik enerjileri bizim karşımıza engel olarak çıkmakta. Bizim bu yüzden de ölçüyü tutturmamamız, yani dengeyi kurmamamız gerekmekte arkadaşlar. Ve bir yandan da burada şöyle bir mesaj daha var. Aslında karşı tarafa biraz eyleme geçmesi için bir şeyleri bırakmak, onlara pas atmayı, yani pası onlara vermek gerekmekte. Şöyle ki Azize kartı aynı zamanda elde edilemeyen bir insandır ve kendisini geri çeken bir kişidir. Yani karşı tarafın isteklerine mesela belki bir birlikteliği vardır resmi olarak ama size de karşı ilgisinin olduğunu belli eder vesaire. Hani bağımlılıklarım var, bağlılıklarım var vesaire, sürekli karşınıza böyle bir şeyleri, bir engelleri çıkarır, bazı beraberlikleri çıkarır. O zaman sizin arada köprü olmak yerine onun dediklerine he he peki o zaman hani deyip onun istekleri karşısında istemediğiniz durumlara zorla da olsa katlanmak yerine arkadaşlar kendinizi bir geri çekmeyi deneyin. Kendi hayatınıza bakın, kendi hayatınızın içindeki mutluluğa bakın arkadaşlar. Bir bakalım bakalım bu şekilde karşıdaki hareketler, karşı tarafın hareketleri, tutumları, davranışları ne olacak? Çünkü burada şöyle bir şey de var. Elde edilemeyen kadın olduğu için Azize kartı burada özellikle özel ilişkilerinizde karşı taraf hani Tamam benim yuvam yerinde olsun da hani etrafa da istediğim insanları da elde edeyim. Bu şekilde mi göstermeye çalışıyor? Hani böyle kendi başka hırslarını, egolarını mı tatmin etmeye çalışıyor? Hani amacı ne? Bu şekilde de kendimizi geri çektiğimizde de karşı tarafın hamlelerini, kapalı kartlarını, ne yapıp ne yapmayacağını, düşüncelerini aslında birazcık daha sabrederek de daha da rahat görebilir, daha da rahat anlayabiliriz arkadaşlar. Kafamızda bu tarz soru işaretleri varsa lütfen ama lütfen birazcık böyle sadece bugün de değil, üçü de büyük arkana kartı geldi. Bu dönem bu tarz etkiler mevcut. Kendimizi geri çekmeye özen gösterelim ki sonrasında hem daha fazla üzülmemiş de oluruz arkadaşlar. Kendimizi çok aşırı kaptırmaktansa, başkalarının elinin avucunun içinde olmaktansa kendimizi geri çekmek iyidir. Tabii ki de bu dönemde kendimizi gene mutlu etmeye özen göstermemiz lazım. Kendi keyfimizin yerinde olması gerekiyor. Kendimizi mutlu edecek insanlarla gene beraber güzel vakitler geçirelim. Kendi keyfimize de bir yandan bakalım arkadaşlar. Sadece melankoli enerjileri içinde de karşı tarafı da oturup beklememek gerekmekte. Burada bir de engel kartındaki aşıklar hani sevgiden yana tercihi yapmak veya bazı ayrılıkları da sembolize etmekte. Eğer karşı taraf size bir ayrılık sunuyorsa da engel olarak arkadaşlar siz ayrılmamak için çabalamak yerine yine burada kendinizi geride bırakın arkadaşlar. Ve de yapılan tercihler eğer sizden yana değilse hani ben bak hayatımdaki diğer insanı tercih etmek zorundayım tarzında bir bakış açısına sahipse karşı taraf, o zaman da gene kendinizi çekin arkadaşlar. Burada karşı tarafı memnun etmek için çabalayan tarafın siz olmamanız gerektiğini görmekteyim. Çünkü kendinizi böyle ekstradan yıpratmaktasınız. Karşı taraf hem pastam dursun hem karnım doysun mantığı içindeyse gerçekten de kendinize en başta siz haksızlık yapmayın ki onlar da buradan yüz bulup size haksızlık yapmaya, sizin tabiri caizse tepenize çıkmaya çalışmasınlar arkadaşlar. Kendimizi bazen geri çekmek yapılacak olan en güzel hamledir. Bunu unutmayın diyorum. Şimdi iş tarzı ortamlarına yönelik olarak baktığımdaysa da burada gene başka insanların kendi aralarında yaptığı sözleşmeler, anlaşmalar, bağlantılar da mevcut ve de bunlardan dolayı da arkadaşlar bize karşı yapılan böyle çeşitli, nasıl söylesem, hani yüzümüze karşı çok güzel davranma ama arkamızdan farklı işler çevirebilme durumları da olabilir. Güvendiğimiz, güveneceğimiz insanlara gerçekten ama gerçekten dikkat etmeye özen gösterelim. Onların hal ve hareketlerini gene gözlemlemeye de özen gösterelim. Ben hep şunu söylerim, hani işten birisi sizin yanınıza gelip bir başkası hakkında dedikodu yapıyorsa, bir başka iş arkadaşı hakkında arkasından konuşuyorsa, bir şeylerine Veya ona diyelim güvende anlattığı özel bazı şeylerini. Bunları gelip anlatıyorsa sizin hakkınızdaki olan şeyleri de gidip başka insanlara anlatacaktır ve işin içine yalan yanlış katıyor mu, sizin bahsettiğiniz şeyleri o nasıl algıladı, olayları, cümleleri, anlamları değiştiriyor mu anlatırken, hani bu tarz enerjileri her türlü arkadaşlık ilişkilerinde de dikkat etmek gerekiyor. Sadece iş arkadaşları değil, normal arkadaşlık ilişkilerimizde de bu şekilde olan kişiler var ne yazık ki. O yüzden demem o ki arkadaşlar, burada dikkatli olmaya özen gösterin. Burada şöyle kartlara baktığımda zıt enerjileri görüyorum. Sadece siyah beyaz değil, Yay burcu ve İkizler burcu da zıt burçlardır arkadaşlar. Zıt enerjileri görüyorum. O yüzden de bazen bir şeyleri hem çok açığa çıkarmak isterken bir şekilde tamamen örtmek isteyecek olabilirsiniz. Karşınızdaki insanlarla çok zıt olduğunuz enerjiler, zıtlaştığınız durumlara düşme içine girebilirsiniz. Bu tarz enerjilere de gene bu dönemde dikkat etmeye özen gösterin. Çok da fazla zıtlıklar içinde kalıp da kendinizi ekstradan yıpratmamaya özen gösterin diyorum ve geliyorum birinci desteme. Şimdi şöyle bir bakalım. Birinci destenin kartı arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz üzere para ikilisi geldi. Özellikle parasal konularda da iniş çıkışlarınız söz konusu olabilir. Burada bir bahsettiğim arkadan iş çevirme durumları, mevzuları bakın burada da kendini gösterdi. Sizden bir şeyler beklemek, sizi maddi olarak kullanmak, sizden beklenti içine girmek ve maddi anlamlarda sizin bir şeyler içinde bocalıyor enerjisinde kalmanız söz konusu. Kendi işlerinizi, kendi iş ve özel hayatınız olabilir. Hani günlük işlerinizi bir türlü dengeleyememe enerjilerinize geçtiğinizi görmekteyim. İşte burada yapma kartındaki enerjiye birazcık daha böyle siz ağırlık veriyorsunuz. Hani daha köprü kurmaya, daha barışçıl olmaya, olayları daha dengelemeye çalışmaya özen gösteriyorsunuz. Fakat bunlardan uzak durun. Tabii ki de dengesiz de olmamak gerekmekte. Hani ölçüsüz, dengesiz de davranışlara, tavırlara girmemek gerekmekte ama hani bir şeyler için sadece çabalayan tarafın siz olmaması gerekiyor. Bunlara dikkat edin. Ayrıca birinci deste sahipleri önümüzdeki süreçlerde de uğraşmanız gereken iki farklı konu birden olabilir. Bunlar birisi daha sizin iyiliğiniz içinken birisi sizi daha çok zorlayacak, sıkıntıya düşürecek durumlar olabilir arkadaşlar. Bundan dolayı önümüzdeki süreçte birazcık kendimizi daha yorgun hissedebileceğimiz enerjiler var. Bunları tabii ki de yine dengelemeye özen gösterelim, işleri halletmeye özen gösterelim. Şimdiden yapmamız gereken işleri halletmemiz gereken enerjileri gene şimdiden yapıp halletmeye özen gösterelim diyorum. Ve geçiyorum ikinci desteğe. Burada da güç kartı geldi. Bir büyük arkana daha kendini gösterdi.
Egosal olarak arkadaşlar, yani ego konularıyla ilgili olarak özellikle siz sınanacak olabilirsiniz karşınızdaki insanlarla ilişkinizde. Hani bu buradaki ilişkilerde söyledim ya, bazen geri çekmek gerekiyor ama bazen de egomuz da el vermiyor. Hani daha saldırgan, daha atik olmak istiyoruz. Fakat içimizdeki bu daha sakin yönü dinlememiz bizim için bu dönemde özellikle ama özellikle çok ama çok daha iyi olacak. Dediğim gibi karşımızdaki insanın da ne olduğunu, amacının ne olduğunu, hamlelerini o zaman nasıl yapacağını daha da iyi idrak edecek olabiliriz arkadaşlar. İyi bir gözlem yapmak için kendi öfkelerimizi, kendi içsel dürtülerimizi de kontrol etmemiz gerekmekte. Ve burada hep böyle bir ikilik, böyle yatan 8 mesajları da görmekteyim kartlara genel olarak baktığımda. Hani buradaki enerjilerin zaman zaman kısır döngüye girmiş enerjiler olduğunu da hissetmekteyim. Hani bir türlü bazı konularda zincirler kırılamıyor. İşte bu zincirleri kırmak için arkadaşlar olayları hani toprağa nasıl ekin her sene ekmiyorsak, nadasa bırakıyorsak bazen kendimizde de öyle bazı şeyleri nadasa bırakmamız, beklememiz gerekmekte arkadaşlar. Sürekli bir şeyleri içimizde doldurmamamız, biriktirmememiz gerekmekte. Sürekli bir şeyler için çaba harcamamamız gerekmekte ki bizdeki enerjiler sıkışacağına bir rahatlama enerjisine dönsün, geçsin diyorum arkadaşlar. Ve burada siz ikinci deste sahiplerine şunu söyleyeceğim. Şu sakinliğinizi koruyabildiğiniz müddetçe aslında güç sizin elinizde olacak. Öfke enerjileriniz artabilir diye söylemiştim. Buradaki bu ikircikli konulardan, her şeyin net olarak anlaşılmamasından, anlatılmamasından, yapılacak karşı tarafın yapacağı tercihlerden dolayı öfke enerjileriniz de artacak olabilir. Egosal olarak da bu sefer ego enerjisi çalıştıracak olabilirsiniz. Hani buna yönelebilirsiniz. Fakat bunları, bu bahsettiğim ego tarzı enerjileri kontrol edin. Sakinliğinizi korumaya ekstradan özen gösterin arkadaşlar. Sakinliği koruyabilmek de aslında gücün bir temsilcisidir diyorum arkadaşlar. Ve geçiyorum 3. desteğe. Bakalım buradaki mesajlar ne? Burada da değnek altılısı geldi. İyi ki de geldi. Güzel oldu geldi. Zafer görüntüsü burada karşımızda. Ama şöyle bir şey var. Bu zaferi kazandık diye karşımıza başka sıkıntılar çıkacak değil. Bu zaferi kazandık diye günümüzü önümüzdeki 1-2 günde keyifli olarak geçirebiliriz. Buna ekstradan ihtiyacımız var. Çünkü sonrasında karşımıza tekrardan yeni farklı mücadelelerin çıkacağını görmekteyim. Özellikle hafta sonunuzu birazcık böyle tatil yaparak, sevdiklerinizle vakit geçirerek değerlendirmeniz sizin için daha iyi olacaktır 3. deste sahipleri. Bir de bugün daha çok böyle göz önünde olabilirsiniz. Göz önünde olmak aslında kötü bir şey değil, iyi bir şey. Dikkat çekici olmak her zaman öyle kötü bir anlama gelmemekte. Dikkat çekmeye çalışmak kötü anlamlıyken doğal enerjimizle dikkat çekiyorsak arkadaşlar bu bizim enerjimizin de aslında yüksek olduğunu temsil etmekte. O yüzden bu tarz durumlardan rahatsız olmayalım.
Ama dediğim gibi enerjimiz yüksek diye veya daha başarılı, hani bir şeyleri başardık, bir şeyleri elde ettik diye karşımızdaki insanların kendi aşağılık komplekslerinden dolayı da kendimizden bazı konularda da taviz vermememiz gerekmekte. Şimdi bunu neden söyledin derseniz, buradaki denge kartında o dengeli olmak, ölçüyü tutturmak mesajını vermiştim ya arkadaşlar. O yüzden bunu tekrardan söylemek istedim. Yani karşı tarafla ilgili olarak onların mızmızlıklarını da illa kabul etmek yani ve onların mızmızlıklarından dolayı onların sürekli gönüllerini de almak gerekmemekte. Siz bir şeyleri hayatınızda başarıyorsanız bu başarınızı da hazmeden insanlarla daha güzel vakit geçirebilirsiniz. Başarınızı hazmedemeyen insanlar varsa da onlara karşı kendinizi gene geri çekin ki onların da hal ve hareketlerini görün. Yeri geldiğinde bu insanlara karşı ne kadar değer verip vermemeniz gerektiği hakkında tekrardan bir düşünceye sahip olursunuz diyorum arkadaşlar. Ve bugünün yorumunu burada sonlandırıyorum. Vakit ayırıp dinlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Bir başka açılımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.